Sizce ses mi daha önemli yoksa görüntü mü? Arkamda gördüğünüz televizyonla izlediğimiz bir filmi sinemada izlediğimizde daha çok keyif almamızın sebebi sadece beyaz perde mi? Bence tüm atmosfer ve gelişmiş hoparlör sistemlerinin de sayesinde ses deneyiminin üst düzey olması yıllar geçse de sinemaların film izlemek için müthiş bir ortam olmasını sağlıyor. Ya da şu anda bu videoyu izlediğiniz platformdan, YouTube'dan örnek vereyim. Birçok kez rastlamışsınızdır. Bırakın profesyonel kameraları ya da iPhone'ları, bilgisayarlarının webcam ile videolar çekip milyonlarca izlenmeyi başaran kişiler var. Bu videoların en önemli ortak noktası çekildikleri ortamın sessiz olması, arka planda dikkat dağıtıcı, rahatsız edici bir sesin olmaması ve anlaşılır net bir ses kalitesi. Dolayısıyla içerik üreticileri için iyi bir ses kalitesi sunmak başarının en önemli anahtarları arasında yer alıyor. Evet, şu bir gerçek ki önümde duran MacBook Air'ın da birçok video çekiminde kullandığım iPhone on üç mini ve iPhone on üç Pro modellerinin de mikrofonları gayet iyi seviyede. Fakat ses konusunda biraz bütçe ayırarak videolarınızın kalitesini çok daha üst seviyeye çıkarabilirsiniz. Üstelik bahsettiğim rakamlar beş on bin seviyeleri bile değil. Çok daha uygun fiyata iyi bir mikrofona sahip olabiliyorsunuz. İşte bu mikrofonlardan birisi de şu anda önümde gördüğünüz Saramonic S R M V iki bin. Burada videolarımı izleyip iPhone'la video çekmek isteyen birçok kişi olduğunu görüyorum. iPhone'la kullanabileceğiniz kaliteli kablosuz yaka mikrofonları soruyorsunuz. Onunla ilgili ayrı bir video gelecek. Bu videoda incelediğimiz model ise gördüğünüz gibi masaüstü bir mikrofon. M V iki bin bu renkli ve hoş kutuyla geliyor. Üzerinde Design Award iki bin yirmi bire vurgu yapılmış ödüllü bir mikrofon var elimizde. Kutuyu açtığımızda ilk olarak garanti belgesi ve beyaz bir kutucuk bizleri karşılıyor. Beyaz kutunun içerisinden her iki tarafı U S B C ve bir tarafı U S B C, diğer tarafı U S B A olmak üzere iki kablo çıkıyor. Kablo kaliteleri gayet iyi. Bunlara ek olarak kullanım kılavuzu, stickerlar ve mikrofonu tripoda ya da farklı bir ayağa bağlamanızı sağlayan parçalar yer alıyor. Kutunun içerisindeki süngeri çıkardığımızda standa monte edilmiş bir şekilde mikrofon bizi karşılıyor ve mikrofonu kullanmaya başlamak için içinden çıkan bu kablolarla bilgisayarımıza bağlamamız yeterli. Videonun bundan sonraki kısmında sesimi M V iki bin ile kaydediyorum. U S B C üzerinden Mac Studio'ya bağlı ve herhangi bir temizleme ya da düzenleme işleminden geçmeden sesi olduğu gibi paylaşacağım. Siz bu mikrofonu kullanırken ya da herhangi bir mikrofonu kullanırken sesinizi bazı basit işlemlerden geçirerek daha pürüzsüz bir hale getirebilirsiniz. Fakat ben bu mikrofonu almayı düşünenler için şeffaf bir test olması için tam olarak çekildiği gibi paylaşıyorum. Oldukça kompakt ve şık bir tasarıma sahip olan M V iki binin yönünü vidalı yapı sayesinde rahatlıkla ayarlayabiliyoruz. Masa standı ise manyetik yapıda. Bu sayede mikrofonu bu parçaya bağlamak veya çıkarmak için herhangi bir vida sıkmanıza gerek kalmıyor. Birbirine yaklaştırmanız ve çekip uzaklaştırmanız yeterli. Cihazın kutusundan iki farklı kablonun çıkıyor olması büyük avantaj. Bu kablo seçeneği sayesinde mikrofonu Apple ürünlerinin vazgeçilmezi olan U S B C portu üzerinden rahatlıkla herhangi bir adaptöre ya da çeviriciye ihtiyaç duymadan bağlayabiliyoruz. Ya da standart U S B portu kullanan cihazlarımızda, yani U S B A girişine sahip olan cihazlarımızda diğer kabloyu kullanarak yine bir çeviriciye ihtiyaç duymadan mikrofonu bağlamak mümkün. Kabloların kalitesi de oldukça iyi görünüyor arkadaşlar. U S B C portuna sahip bir Android telefonunuz ya da tabletiniz varsa ya da U S B C girişli bir iPad kullanıyorsanız içinden çıkan kabloyla herhangi bir çeviriciye ihtiyaç duymadan bu cihazlara da doğrudan mikrofonu Bağlamanız mümkün. Bu arada masa standı ile ilgili bir şey ekleyeyim. Alt tarafın ağırlığı, dengesi vesaire çok iyi ve zemini de güzel tutuyor arkadaşlar. Bu da aslında cihazın genel kalitesine katkıda bulunan bir unsur. Hem de kullanırken de daha keyifle ve güvenle kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin size bu mikrofonu kullanmanın ne kadar kolay olduğunu göstereyim. Evet, işte M V iki bini kullanmak bu kadar basit arkadaşlar. Mikrofonun arka tarafında U S B C bağlantı noktasının yanı sıra kulaklık çıkışı ve iki adet seviye düğmesi bulunuyor. Kulaklık çıkışı üzerinden mikrofondaki sesi dinleyebilirsiniz. Üst kısımda yer alan seviye düğmesi sayesinde kulaklık çıkış sesini, alt taraftaki düğmeyle de mikrofonun ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Yine bu tuşa basarak mikrofonu tamamen kapatabiliyorsunuz. Az önce bu videoyu çekerken o düğmeyi basarak nasıl yapıldığını gösterdim ama video kayıttaydı. Dolayısıyla bütün önceki ses kaydını kapatmış oldum. Yani kaydetmeden kapatmış oldum bilgisayar üzerinden ve bu kısmı tekrar almam gerekti. O yüzden şu an basmayacağım ama bastığınızda sesi kapatıyor. Mikrofonu kapalı hale getiriyorsunuz. Ani bir durumda mikrofonu kapatmanız gerektiğinde bir yayında vesaire kullanabileceğiniz bir tuş arkadaşlar. Mikrofonun ön kısmında yer alan L E D de ses yüksekliğini ve genel durumu görmenizi sağlıyor. Şimdi bu mikrofonun ses kalitesini daha iyi anlayabilmeniz için birkaç farklı cihazla kıyaslayalım.
Şimdi arkadaşlar bir bağlayalım bakalım telefonda bu mikrofonu nasıl kullanıyoruz. Telefon soruları çok geldiği için tabii masaüstü bir mikrofonu telefonda yani istediğiniz şekilde yaka mikrofonu gibi kullanamazsınız ama masada bir kayıt yapıyorsunuz. Telefonunuza kullanmak istiyorsunuz. Şimdi bağladım ve burada Pro Video'ya gireceğim ben o mikrofonu seçmek için. Telefona göre değişir bu tabii. Pro Video'ya geçtim. Önce telefonun kendi mikrofonuyla küçük bir kayıt yapayım. Aradaki farkı görelim.
Ses deneme bir iki üç. Şu anda telefonun kendi mikrofonunu kullanarak kaydedilen ses arkadaşlar.
Şimdi de buradan çıkalım, mikrofonumuzu takalım.
Şimdi ses U S B mikrofon yoluyla kaydediliyor yazdı zaten ve şu an Saramonic üzerinden kaydedilen sesi duyuyorsunuz. Ve burada da işte ön kameranın görüntüsü var. Aradaki farka bakabilirsiniz.
Bir de tabletle test yapalım. Bayağı iyi bir tablet var elimde ama mikrofonun çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Online toplantıdayız ve iyi bir ses kalitesine ihtiyacımız var. Bakalım Saramonic bu noktada bize ne kadar faydalı olacak.
Başlattım ve ses kaydı da tabii tabletin kendi dahili mikrofonu üzerinden alınıyor. Şimdi ben bu kaydı durduracağım.
Ve
Ses kulaklık yoluyla kaydediliyor diyor. Yani ses burada U S B C üzerinden bağladığımız aygıt yoluyla kaydediliyor. Şu anda duyduğunuz ses Saramonic üzerinden kaydedilen ses arkadaşlar. Aradaki farklara yine siz bakabilirsiniz. Geriye alıp ileri alıp videoyu bakabilirsiniz.
Evet, şimdi de arkadaşlar duyduğunuz ses iPhone on üç mini mikrofonuyla kaydedilen ses.
Ve bu noktadan itibaren şu anda sadece Saramonic M V iki bin üzerinden kaydedilen sesi duyuyorsunuz. MacBook Air'in üzerine kaydediyorum. U S B C üzerinden bağlı ve tekrar karşılaştırmak isterseniz bu nokta tekrar iPhone on üç mini'nin sesine geçelim.
Ve aradaki farka bakın. iPhone on üç mini dahili mikrofonuyla arka kamera aktifken kullanılan mikrofonla kaydedilen ses
ve Saramonic M V iki bin üzerinden kaydedilen ses. YouTube'a içerik üretmek, podcast kaydetmek, Twitch yayınları yapmak ve daha birçok işlem için gayet yeterli olan bu mikrofon yayıncıların ilgisini çekecek bir model. Bilgisayarınıza U S B portundan bu mikrofonu bağlayıp Audacity gibi programlar üzerinden sesinizi kaydedip küçük birkaç işlemden geçirdikten sonra daha da pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Çekim yaptığınız alan İyi yalıtılmış ve iyi bir akustiğe sahip bir ortamsa bu mikrofondan alacağınız performans daha da iyi olacaktır. Mesela benim stüdyom büyük olduğu için ister istemez, yani ne yaparsak yapalım hafif bir eko oluyor, eko kalıyor. Bunu kurguda biz temizleyebiliriz tabii ya da işte kullandığınız mikrofonlar buna yönelik mikrofonlar olabiliyor. Genellikle siz bir odanızda çekim yapıyorsanız, kayıt yapıyorsanız veya podcast kaydediyorsanız biraz da sesi absorbe edecek, sesi emecek kadife gibi, yastık vesaire gibi malzemelerin de olduğu bir odaysa o zaman akustik çok daha iyi olacaktır. Büyük alanlarda ister istemez hafif bir eko olabiliyor arkadaşlar. Çünkü biz belli zeminleri kapatamıyoruz. İşte green var vesaire var. Oraları açık tutmamız gerekiyor. Bundan kaynaklı bir eko olabiliyor. Ama gördüğünüz gibi mikrofon sesi aslında gayet kullanılabilir seviyede. Çünkü dediğim gibi hiçbir işlemden geçirmeden yayınlayacağım bu videoyu. Özellikle fiyatların uçtuğu, çok uçtuğu şu dönemde fiyat performans diyebileceğimiz nispeten daha uygun fiyata sahip olabileceğiniz bir mikrofon. Yaptığım testleri gördünüz, daha doğrusu duydunuz. Şu anda duyduğunuz ses de testin devamı olarak kabul edilebilir. Saramonic S R M V iki binin ses performansını ve genel tasarımını, dizaynını siz nasıl buldunuz? Deneyimlerimi sizlerle paylaştım. Tüm sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.